Odaklanmayla ilgili ciddi problemler yaşıyoruz. Bu problemlerin nedenini anlayabilmek için odaklanma yeteneğimizin doğasına bir bakmamız lazım. Biz neye odaklanıyoruz? Niye odaklanıyoruz? Nasıl odaklanıyoruz? Bunun basit bir testi var. İnsanlara ekranda resimler gösteriyoruz. Manzara resimleri, kuş resimleri falan filan. Her biri ekranda sırayla birer saniye kalıp kaybolacak şekilde geçiyor. Biz insanlardan resimlerin hangisi size daha uzun süre gösterildi diye en sonunda soruyoruz. Aslında resimlerin hepsi birer saniye gösteriliyor ama gösterilen resimlerin arasında bir tane vahşi bir hayvan resmi, mesela dişleri gözüken bir aslan resmi. O resim ekranda bir saniye kalmasına rağmen insanlar onu daha uzun süre görmüş gibi algılıyorlar. Neden böyle oluyor? O hoşa gitmeyen uyaran dikkatinizi bir anda topluyor. Direkt olarak ona çok fazla odaklandığımız için sanki o resmi izleyerek daha uzun zaman geçirmişiz gibi algılıyoruz. Yani zihnimizin bir şeye odaklanmasının iki yolu var. Ya haz hissedecek ya ciddi bir tehlike görecek.